Bugün sizlerle birlikte e, şey oynuyoruz. Squid Game'deki üç Squid Game üçüncü sezon oynuyoruz. Bu oyunlarda e, şöyle söyleyeyim. Yeşil ışık, kırmızı ışık var. Şu case and neydi onun adı? Hah. Knife var, yani anahtar ve bıçaklar. Uzun zamandır video çekmiyorum. Eğer bu videoya bir like gelirse Ölü Raylar ya da mağazada mağazada yirmi dört saat geçirme oynayacağım. Neyse, biz oyunumuza başlayalım. Oyuna katıl. Sesim birazcık kötü geliyorsa özür dilerim. Büyük hediyeler varmış. Şunu alalım. Şunu almak istiyorum. Bir de şu da güzel. Bir saat <laughs> kalsırsam şey oluyor. Bizim on K'mız var. Bir dakika, şu mağazadan. O dekor sandığı diyelim. Bir tane alalım. Açıyoruz. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şey gelir. Uf. Ne diyorsun arkadaşlar, şansınıza çok güzel bir maske geldi. Hemen gidelim. Gidiyoruz işte yeniden. Oyunları kazanacağız inşallah. Bir keresinde yani video çekmeden önce ee, şey olmuştu. Şu skip rope'u yapamıyordum önceden. Aslında yapıyordum da. Sonra yaptım. Kendimi aşağı atınca ölüyor muyum diye bakmak istedim. Öldüm arkadaşlar. Sağlık olsun diyeyim. Şimdi sizinle tekrar deneyeceğiz. İnşallah başarırız. Biraz sonra oyunumuz başlayacak. Evet, oyun başlıyor. Bismillah dedik. Başlayacağız şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, girdik. Biz rol seçmeyeceğiz arkadaşlar. Zaten paramız da yok. Rubuksuzuz. <coughs> Ormana doksan dokuz geceye iki like gelirse yaparım. Ama eğer bir like gelirse mağazadan mağazada yirmi dört saat yaparım. iki like gelirse de ilk önce şey yaparım. Ee, ormana doksan dokuz geceyi.
Daha sonra da e, ondan sonraki günde şeyimizi yaparız. Onun adı neydi? Heh. Mağazada yirmi dört saat. Geçtik. Şimdi şu ağaca tırmanmayı deneyeceğim. Herkes zaten ağaca tırmanmayı deniyor. Daha yani kırk sekiz saniye var. Neredeyse bir dakika. Şöyle tırmanamıyoruz. Case and <coughs> şeyde şu knife olarak hiç kazanamadım arkadaşlar. İnşallah anahtar gelir. Adam burada gizleniyor. Sen ne yapıyorsun abi? Maymun abi. Bu da ee, neydi lan bunun adı arkadaşlar? Bu karakterin adı neydi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu karakterin adını bilenler like atıp abone olsun. Evet, kimse kaldı mı? Yok. O zaman oyunu niye boş boşuna devam ettiriyorsunuz? iki bin paramız geldi arkadaşlar. <coughs> İyi. Şimdi sırada Key and Knife. İşte. Zorlandığımız en zor, yani en zorlandığım bölümlerden biri. Hemen çekelim. Key geldi. Knife geldi. Eğer olmazsa tekrar yaparım, siz merak etmeyin. Değiştirebiliyoruz mu abi? Gel değiştirek. Gel değiştirek abi. Yok, değiştirilmiyor. Maalesef yapacak bir şeyimiz maalesef yok. Neyse ben başladı oyun. Şu tarafa doğru gideceğim ben. Aşağı insem mi? İnmeyeceğim ben. Yok, aşağıda yoktur. Yok, aşağıda yokturlar. Şu tarafa gideceğim. Müzik bayağı iyi sizce de. De, müzik de bayağı iyi bence, değil mi? Şuraya her an bir Ademoğlu gelebilir. İnşallah birisini öldürebilirim. Şuraya da bakıyorum. Yok. Lan burası zaten çıkmaz sokakta. Şuraya bir daha gireyim. Şurada da çok az ya. Abi sen niye kimseyi öldüremedin, gel. Hı. Ha, buldum buldum buldum. Buldum. Onu benim o. Hı, koşsana. Adam gidiyor. Enayi ya.
Arkadaşlar hadi. Ya hayır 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 hayır, kaçamazsın. Kaçamazsın hiçbir yere. Gel buraya. Pislik. Ya onu ben alacağım. Arkadaşlar sinirim bozuldu şu an. Asabım bozuldu yemin billah. Öleceğiz mecbur olarak. Ama ben sizle tekrar oynarım. Siz merak etmeyin. Yok. Ortada adam kalmamış ya. Sen de öleceksin kardeşim benim gibi. Kaç numara? sıfır otuz dört, şurada kapıları aç bakalım. Yok. Ya bu oyunda niye böyle ya? Kafayı yiyeceğim. Ne güzel oradaki adamı yiyordum arkadaşlar. Siz de şahidimsiniz. Şu yanımdaki de ölecek zaten. Neyse sağlık olsun diye. Kat daha yukarıya çıktık. Yukarıda ne varsa. Abim bak sen artık bırak, zaten bir kişiyi öldürmüşsün. Daha ne istiyorsun akıllı? Akıllım lütfen yapma. Şimdi bana ver ya. Dolanıyoruz arkadaşlar. Yaptığımız başka bir şey yok şu anda. Thanos da kaybedecek ki efendimiz.
Benim niye iki tane bıçağım var lan? <coughs> Bitti. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tekrar başlayacağım arkadaşlar. Ay. Sabah kırmızı sırf bir videoyu sizin çekiyorum. Neyse. Para da kalmadı vallahi. Yazık bize. Video başlayalı kaç dakika oldu? on dakika. Biraz sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Bir tur daha oynayıp videoyu kapatıyorum. Şöyle sizin için bir tane kalp çizmeye çalıştım. Fark edenler like atıp abone olsun. Zaten bu oyun başlayana kadar oho. Arkadaşlar ben oyun başlayınca videoyu açarım, ben yine aynı yere geldim. Arkadaşlar ya da ben e, video skip rope'a geldiğimde videoyu başlatırım. Şimdi sizi birazcık bekleteceğim. Yani siz beklemeyeceksiniz de ben bekleyeceğim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir kişiyi öldürdüm. Yani hayattayım şu anda. Çok mutluyum. <laughs> Mutluluğumu ifade nasıl, mutluluğumu nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Şimdi skip rope'a geçeceğiz bir, bir dakika sonra. Skip rope'a geçince ben size yine haber veririm. Bay bay. Evet arkadaşlar ve şimdi skip rope'a geçiyoruz. Herkesin sevdiği bir oyun olmalı. Herkesin olmasa da birkaç kişinin sevdiği bir oyun olmalı. Müziğimiz de var. Bismillah diye başlayacağız. Geçtik arkadaşlar. Geçtik. Şimdi öbür oyuna geçince ben size yine haber vereceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi en tehlikeli oyuna doğru gidiyoruz ve kesin ben burada eğlenirim. Cam köprü oyunu, evet. Neden üçüncü sezonu koyduklarını bilmiyorum. Roblox işte.
Bura ana. Şura. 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 Elit abi bize göster Elit. Hanımlar önden arkadaşlar. Lütfen hanımlar önden. Yürüyün arkadaşlarım, yürüyün. Güzel. Yürü. Yürü hadi. Oğlum yürüsene, zaman bitiyor. Bak hanımlar önden diyoruz. Hepimiz de öleceğiz. Allah senin cezanı versin. Sen de sıra. Ne oğlum ablasana enayi. Oh sonuma değsin. Kapak olsun. Sen bir şey yapma zaten. Kazandık arkadaşlar. İçme oyunu. Ha, apatı apatı. Apatı apatı. İçme oyunundayız arkadaşlar. Ben artık videoyu kapatıyorum.